Evet arkadaşlar, Kurtboğan Talaz'ın kızı olur. Dişimiz. Gel. İki yıl sonra ilk defa yavrusunu aldık. Biraz doğumu çok sancılı geçti. Hatta kendini doğum yaparken hayvan e, tüylerini bile yolmuş. O kadar sancıdan. Biraz yapısı aynı bir kurt gibi. Dur. Doğum yaptı, ilk on beş gün zaten bizi yuvaya almadı kendi. Ölen yavrularını da yiyor. Çok yavru alması çok zor bir köpek. Zaten üç tane yavru yaptı. Daha doğrusu yaşayan. Yavrusu fazlaydı ama çoğu yavrusu ölü doğdu. Ölüleri yedi. En son bir yavrusu daha vardı. dört taneydi. O da ufaktı, onu da yemiş. Yani yok yavrusu. Dişi çok iyi olunca biraz sabretmek gerekiyor. Gel. Gel bakayım, gel gel gel. Gel. Gel bakayım, sen şimdi çenlersin. Evet. Üç tane ama üç tane böyle bize aslan gibi yavru verdi. Yavruların babası benim ilk köpeğim vardı. Daha doğrusu ilk köpeğim demeyeyim de eskiden Zaza isimli bir köpeğim vardı. Facebook ve Instagram'a takip eden arkadaşlar bilir. Babaları Zaza'nın oğlu Veliyat. Zaza'yı e, efsane Talaz vardı. Talaz'la eşledik. E, Veliyat oldu. Bunların babası tek erkek yavru doğmuştu. Onu da büyüttük, yetiştirdik. Kurtboğan Talaz'ın kızıyla eşledik. İşte sonuç böyle kaliteli aslanlara üretmek amacımız, gördüğünüz gibi. Bunu inşallah kendime ayırdım. Büyüteceğim. Bunu bir dostuma vereceğim. Öbür yavruyu da İzmir'e doğru yola çıkacak hafta sonu. Gel kızım gel. Dişiden ben de tırsmıyor değilim. Ee, bizi yuvaya almadı ilk başta. Ne yapacağı da çok da belli değil aslında. Yavrularını çok kıskanıyor. Gel kızım. Gel. Safkan bir kangal. Şşt, dur bakayım kızım. Tamam, sakin. Tamam. Yavruları büyüdü artık, yavruların yanına bizi alıyor kendi. Doğumunda da yanına gelemedik. Çünkü bize de saldırıyor. Oldukça yavrularını kıskanıyor. Her şeyden kıskanıyor. Bizden, kuştan, köpekten, aklınıza ne gelirse. O da böyle çiftlikte en uzak doğumhaneyi aldık. Burada yavrulattık. Çünkü devamlı her şeye yavruların üstünden kalkıp saldırıyor. Çok saldırgan bir dişi. Gel kızım. Gel. Gel bakayım gel. Bir dur bakayım gel. Gel. Hah, maşallah kızıma. Oldukça da yüksek bir dişimiz. Kendisi soyu kurtçu. Ama kendisini tabi denemedik yani. Sürüye de götürmedik. Çünkü kıymetli bir dişimiz. Amacımız onun yavrusunu alıp neslini devam ettirebilmek. Gel bakayım.
Bu da oğlu. Meşhur Junior Zaza vardı. Ee, Instagram'da paylaştım. Onlarla da babadan bir kardeş olurlar. Evet. Güzel bir anne. Ama çok sert yapıya sahip bir anne. Yani gözlerle hiç hoş bakmıyor, ayrı bir mesele. Dur bakayım, dur. Gel gel. Sancıdan tüylerini yolmuş. Dişilerimize süt veriyoruz. Daha çok sütlü olsunlar diye. Bakımları çok iyi ama bütün yedikleri süte gidiyor. Diğer videoda bazı bir arkadaşlar yazmışlar ya dişiler çok zayıf. Doğum yapan dişiler. Bunlara ne kadar yedirsek yedir hiçbiri kilo almaz. Bütün yedikleri süt oluyor. Önce yavrularına baktıkları için. Dur kızım. O yüzden. Onu da söyleyeyim. Diğer videoda arkadaş yorum atmış. Dişlere hiç mi bakmıyorsunuz diye. Biz dişlere günde iki öğün veriyoruz. Bunlar günde iki tane tavuk yiyorlar. Artı süt içiyorlar. Yavrular da bugün ilk sütünü içtiler. Süte başladılar. Değil mi kızım? Aynı bir kurt gibi. Şöyle üç. Dur lan şöyle gel gel. Gel bakayım gel. Kameraya tam, tam çıkıyor mu Emre? Kafası gözü.
Hı hı.
Yan duruyor ama. Gel. İşte sancıdan buralarını yolmuş tüylerini. Bir dişim daha aynı bu şekilde doğum yaptıydı. Yavru sayısı galiba fazlaydı. Biz göremedik kaç tane yavru yaptı. En son ben üç gün sonra dışarıya çıkarabildik. Yarısını yemiş bazı yavruların. Yarıları duruyordu. Onları alabildik. Kaç tane yavru yaptı bilmiyoruz. Yani yaşayan üç tane yavrusu var şu an. Aslında dörttü. Bir tanesi de kayboldu. Yok. Galiba o da rahatsızlandı mı? O da ölecekti. Onları da yedi. Diş yapısına bakar mısın arkadaşlar? Şöyle yaklaşsana Emre. Gel bakayım. Aynı bir kurt arkadaşlar. Kurt kız. Aslında bunun ismi kurt kız olması lazım. Dur bakayım dur. Diş yapısı da mükemmel. Zaten şöyle yaptığımızda dur. Kulakları da dikersek aynı bir kurt pozisyonunu alıyor. İşte kangallar en çok kurtlara benzeyen köpekler arkadaşlar. Bu da şekil A'da göründüğü gibi. Çok mükemmel. Aynı bir tüy yapısı, renk tonu. Aynı bir kurt. Kuyruğu da sarmadığı için tam kurt. Ay kızım gel. Gel. Gel gel. Atla. Atla gel. Atla bak. Aferin sana. Gel.
Gel. Gel. Gel. Gel. Bu dişimizi de bu şekilde göstermek istedim. Artık her gün e, değişik videolar çekip çiftliğimizdeki damızlıkları, dişileri sizlere göstermek istiyorum, anlatmak istiyoruz. Çünkü hep Instagram'da sadece resim olarak paylaşıyoruz. Ya da kısaca ismini yazıyoruz, soy ağacını yazıyoruz. Ee, çok bir bilgi sahibi olamıyorsunuz ama bu şekilde YouTube'da video çekerek sizle de köpeklerimi daha iyi tanıyacağınızı, anlayacağınızı düşünüyorum.
Dur, dur.
O yüzden biraz daha YouTube videolarına önem veriyorum. Tabii sizin de desteklerinize, çok izlenmenize ihtiyacım var. Yoksa paylaşmıyorum. İzlenmeyince <laughs> anlamı kalmıyor. Gerçi bizim için bir kişi bile yeterli, doğruları anlatabiliyorsak. O işin esprisi arkadaşlar. Öyle izlenip ya da izlememek gibi bir derdimiz yok. Önemli olan köpekleri en iyi şekilde tanıtmak. Sizlere anlatmak. Şu yavrumuz biraz ürkek. Elime de alıyorum, ağrıyor. Tamam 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 tamam. Gel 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 gel. O muydu ya? Ha, öbür içerideymiş. Dur. Dur bakayım sen. Gel. Bu İzmirli. İzmirli biraz agresif. Dur kızım. Üç tane oğlumuz var arkadaşlar. Bunlar ilk defa yeni yeni dışarıya çıkıyorlar. Ayrı kurt enikleri gibi nereye gideceklerini, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bugün ilk sütlerini de içtiler. Bunun adını ne koyalım Emre? Sen söyle.
Bilmiyorum ben abi.
Ha?
Bilmiyorum ben.
Niye isim bilmiyor musun? Eski köpeklerin ismi ne? Onlardan söyle.
Eskiden köpeğim yoktu benim.
Ha?
Yoktu benim köpeğim.
Niye? Davarcılık, çobancılık yaparken yok mu başka?
Vardı benim değildi. Ben çobandım.
Gel. Al kızım hadi. Ben bakayım. Gel. İzmirli gel. Burası da doğumhanemiz. İçeride yuva var. Burası da açtık. Köpeklerimiz güneş alsınlar diye. Çok güzel bir fiziğe sahip dişimiz.
İşte çıkalım. Çekin. Çekin. Aferin sen. Hadi sen git. Analık vazifeni yerine getir. Yavrularını emzir. Bunlar da yetişen yavrularımız. Bu da Zorba'nın oğlu. Bu açın da torunu olur. Bu adamcı olacak. Sert biraz. Bize bile dikleniyor. Bu da Saşa'mız. Bu da Ulu Bey'imiz. Ulu Bey. Ulu gel bakayım gel. Hoş gel. Hoş. Oldu arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.